Ya arkadaş bu kurayı kim çekti sizde hiç Allah korkusu yok mu ya? Utanmasalar Zidane bile oynatacaklar ayıptır ya. An gelirler bak be, be tut. Maç mı anladım küfür edeyim anlamadım. Lan ne penaltısı devam elmel yok. Bak ak buradan. Ha Kenan ayağını koymuş ortaya bele mi Bırak abi top önüne bırak gider. bırak. Penaltı. Ya Burak biraz düzgün düş ya. Cengiz bir orta kafayla aşırttı. Kenan rovaşataya kalk Lan rovaşataya atayak lan buradan böyle bir ters dön burada topa ya. Anem bak baldi gider, Hasan Ali kurban olayım yetiş Allah'ım mesallallah seyyidina Muhammedin ve alalim Ahmet oh, Tüm atlarımız da ceza La defasta kim kaldı oğlum manyak mısınız geri dönün Aha gol. tipe bak tipe bak Adamın babasının kemiğine saplarlar Tamam geri dönün Dorukhan çabuk haydi toplanın defansa geçin haydi Aha bir orta daha Merih kafayı vurdu yine Kan iki mi oldu? <laughs> Tekrar lan. Baba tamam yedik ben gözümü kapattım mükemmel müdahale. Zalimin oğlu Hasan Ali 256 milyon euro. Haydi oğlum haydi iki gelsin. Haydi Cengiz haydi Cengiz. Cengiz. <laughs> Samiyallahu limen hamit.